İkincisi anjiyoyu kurmaktı iki yıl önce. Ee, bunun alt kırımında da e, diğer hastane ihtiyaçlarını gidermek, uzman tabip sayısını arttırmak. E, zaten iki bin on üçte yapılmış yeni ve düzenli ve e, ilin de en büyük hastanesi, ilin en e, temiz, en düzenli, e, en donanımlı hastanesini çok daha iyi bir noktaya getirmek için göreve geldik. E, hızlıca e, bu kültürde öncelikle müdürlüğümüz ve bakanlığımızla çalışmalar yaptık, altyapıyı oluşturduk. Ee, daha sonra da mali kalemler açısından bizim e, Çine Başhekimliğinden geldim ben. Orada yine bir bağış kültürüyle çalışan bir ritmimiz vardı. Ama bize bu yetmedi açıkçası. yirmi, yirmi yataklı yoğun bakımımızın e, düzey iki dediğimiz çok daha efektif, çok daha komplike hastaları e, takip etmesi amacıyla birazcık daha yatırım yapmamız gerekiyordu ve bilebiliyordu. Bunun için Uğur Soğutma A Ş'ye gittik. Burada özellikle e, AK Parti Milletvekilimiz Bekir Kuvvet Erim, e, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Avat ve e, İl Sağlık Müdürümüz Osman Açıkgöz destekleri oldu. Biz ilk görüşmemizde e, olumlu yanıt aldık ve yirmi yataklı yoğun bakımımızın projesini tamamlamak yaklaşık sekizinci ayımızda e, bize nasip oldu. Engel diyeyim, yani tatlı bir engeldi açıkçası. Çünkü ilin e, havzasını karşılayabilecek potansiyeli vardı ama biz Nazilli'ye bir anjiyonun yakışacağını her zaman düşündük. Buna inandık. E, bununla ilgili inancımızı hem ilgili amirlerimize hem de sivil topluma anlatabildik çok şükür. Bu yoğun bakımın tam teslim aşamasında e, Uğur Soğutma A Ş bu konuyla ilgili bizden ayrıntılı çalışma istedi. E, ve bunun da tamamının bize bağış olarak dönmesi nasip oldu. E, bunun haberi de yapılmıştı. E, güçlü bir bağış. Sadece maddi niteliği yok bu bağışın. Manevi altyapısı da çok güçlü. Artık burada kalp kriziyle gelen Nazilli Devlet Hastanesi acil servise başvuran hiçbir hasta